Bizler BROX olarak makine tasarım, imalat ve ihracatında uzun yıllara dayanan tecrübemizle yenilikçi ve yüksek kaliteli ürünler geliştiriyoruz. Sürdürülebilirlik ilkemizle üretimden dağıtıma çevre dostu uygulamalar benimsiyor ve müşterilerimizin ihtiyaçlarını en iyi şekilde karşılamak için sürekli Ar-Ge'ye yatırım yapıyoruz. Ekibimiz, makine tasarım ve imalatında uzman mühendisler ve teknisyenlerden oluşmaktadır. En karmaşık projeleri bile zamanında ve bütçe dahilinde tamamlama yeteneğine sahibiz. Müşterilerimizle yakın iletişim kurarak tasarım sürecinin her aşamasında bilgi akışını ve şeffaflığı ön planda tutuyoruz. Ürünlerimizde en yüksek kaliteli malzemeleri ve en son üretim tekniklerini kullanıyoruz. Bu da dayanıklı, güvenilir ve uzun ömürlü ürünler sunmamızı sağlıyor. BROX olarak elektrik kontrol panosu tasarımı, üretimi ve kurulumunu ürünlere göre özelleştirerek yapar, Endüstri dört sıfır ve I O T teknolojileriyle entegre ederiz. Güvenli, güvenilir otomasyon sistemleri kurarak deneyimli ve profesyonel ekibimizle otomasyon sürecinin her aşamasında size destek oluruz. C N C işleme, sıcak şekillendirme ve taşıma ekipmanlarında müşterilerimizin özel ihtiyaçlarına yönelik benzersiz ve yenilikçi makineler tasarlayıp üretiyoruz. En yüksek üretim standartlarına bağlılığımızla kusursuz ürünler sunmayı ve ürünlerimizin her zaman aynı yüksek kalitede üretilmesini ilke edinerek tüm üretim süreçlerimizde titizlik ve kalite kontrol uygulamalarını ön planda tutuyoruz. Ürünlerimizi dünya çapındaki müşterilere ihraç etmekteyiz. Geniş bir uluslararası ağ ve deneyime sahip olmamız, farklı ülkelerdeki pazarların özel gereksinimlerini karşılamamızı sağlıyor. Birlikte mükemmelliyete. BROX.